Böyle gel Turam oyna ileri. Boşları Rume bak hiç kaçmıyor boşlara. Abi yapsaydı o gol sevincini arkadaşlar onunla yedireceğim.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce aranızdan bir kişiye Google Play yüz T L hediye kartını hediye etmek istiyorum. Yapmanız gerekenler videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, yorumlar kısmına videolar hakkında görüşlerinizi yazıyorsunuz ve ayrıca de açıklama kısmına verdiğim linkten hesap nokta com nokta tr kayıt olmanız yeterli. Bunları yaptığınız takdirde çekilişe katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda arkadaşlar çekiliş açıklanacak. Şimdi isterseniz videomuza geçelim.
Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün gene eFootball Mobile'deyiz arkadaşlar. Geçen videoda demiştim ki yüz like'ı geçersek e, Rummenigge'nin incelemesi gelecek diye ve arkadaşlar siz de ne yapmışsınız atmışsınız. O yüzden yüz altı Rummenigge'yi inceleyeceğiz. Tabii şu an yüz beş basmadım.
Harikasın kardeşim ya.
Şöyle bende arkadaşlar iğrenç bir kadro var şu an. Ben bir kadroyu düzenleyeyim, tekrar geleyim ben o sıra. Öyle abi ayarladım. Yedeklere falan da ayarlı. Rumi'yi koyacağız tabii ki de. Düzenimiz bu şekilde. Arkadaşlar ayarlarım da ister üzere. Ee, kusura bakmayın kamera o sırada donduğu için. Abi şöyle bakın nasıl oynadığımı da sizlere göstermek istiyorum. Buradan defansifi seçiyorum abi. Rodri'yi defansif oynatıyorum abi. Şöyle bitti diyorum. Ayrıyetten ofansif olarak da burada arkadaşlar Gullit'i tercih ediyorum. Güven bitiricim. Derin çizgi oynatıyorum Rodri'yim. Ve e, kontra defte de Rummenigge'yi koyacağım ki hep ileride kalsın. Kontralarda onunla beraber oynayalım diye. Şimdi arkadaşlar takım bu şekilde. Rummenigge'yi koyduk. Bakalım deneyeceğiz dediğim gibi. İsterseniz yeni stoperi deneyebiliriz ama ben Rummenigge'yi denemeyi tercih ediyorum. Zaten bir stoperin özelliği yok. Yok edici bir stoper. Ama bu Rummenigge'ye güvenim tam. E-Futbol'da gidelim. P V P kategorisi diyelim. Şu an dördüncü klasmandayım. Çok fazla oynamıyorum oyunu aktif olarak klasman. Ama arkadaşlar güzel bilgi gelirse yüz like demiştik ve e, videoya yüz on like falan geldi galiba. Direkt geldi. Hatta seksen like demiştik. Direkt çok hızlı bir şekilde like gelmiş. O yüzden arkadaşlar yenisini çekiyorum. Şimdi abi bu arada arkadaşlar artık telefondan oynuyorum. Sizlere hem akıcı olsun hem donmasın hem de daha böyle iyi oynayayım diye. Ekranı öyle vermişimdir büyük ihtimalle. O yüzden aşağı bakarsam şaşırmayın. üç bin yüz kırk beşlik biri geldi. Yusuf yedi yüz yirmi dokuz Türk geldi. Olur. Yani çok da zorlayacağını sanmıyorum ama bakalım. Tabii kimse F almak arkadaşlar bizlere yakışmaz. Hmm, şimdi Rummenigge fena değil ama orta sahalar biraz düşük. Gullit'i biraz o zaman geri çıkartalım. Totti ve şeyle başlayacağım. Ronaldinho ile başlayacağım. O zaman şunları biraz değiştireceğiz. Ofansif oynaması gereken burada Ronaldinho olsun. Hatta Ron-, Totti ofansif oynar, pas atar bize. Karşıya baktığımızda arkadaşlar yüz dört Villa'sı var, yüz bir Mbappe'si var, yüz beş Messi'si var. Gayet oturmuş bir kadro. Oturtmuş kendi halinde. Güzel, ayrıyetten de Doko falan da var santrafor olarak. Şöyle bakalım arkadaşlar, başlayalım. Ben de arkadaşlar Rummenigge'yi şu anda e, online maçta ilk kez deneyeceğim. Siz de arkadaşlar daha çok eFootball Mobile videoları için like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Ve dediğim gibi de videonun arasında tüm işlemlerinizi güvenilir bir şekilde hesap nokta com nokta tr üzerinden yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar oğlum beni yani biliyorsunuz arkadaşlar her oyunun en iyisi olmak konusunda biliyoruz. Biraz iyiyiz. Bakalım çakatlayalım şunları da. Sadece benim telefon arkadaş S yirmi üç olduğu için bir tık küçük kalıyor. Böyle oynadım abi.
Bir, iki, üç, lay lay
Gel bakalım kardeşim. Hmm, aç bakayım ortayı. Sence Thuram verir mi o topu Mbappe'ye? Ha? Oo, hayda. Vur. Vermeyeceğim. Böyle gel Thuram, oyna ileri. Çok güzelsin. Sneijder gördüm. Oo. Başlayalım o zaman. Bu bir. Bu iki. Hadi lan. Ronaldinho koş. Hadi. Abi ilk kez telefondan video çekiyorum ve e, kamerayı bilgisayardan aldığım için kusura bakmayın, böyle küçük aksaklıklar olabilir. Zamanla daha da düzelteceğime inanıyorum. Bana güvenebilirsiniz bu konuda. Tam da iyi geliyor lavuk. Böyle bir Carlos. Çok güzel. Rodri. Klas. Tamam. Ver abi. Oo, gol. Peterç'e izin vermiyor.
Buradan geçemez.
Yedik. Bunu yedik, bunu yedik. Tamam. Yiyelim. Olur. At kardeşim. Gol sevinci yapma. Tamam, yapmadı. Yapsaydı o gol sevincini arkadaşlar ona yedireceğim. Aynen abi. Çünkü de. Rume'ye bir top atmak istiyorum. Bir Rume'yi deneyelim. Guardiola iyi attı. O Villa oradan çıkamaz. Dedim. Mbappe'ye atsam ne yazar kanka? Yaşanmıştır. Ama Carlos onu tut ama. Ronaldinho. Güzel. O benim takıma bir şey oluyor. Eli havalı tutmuyor takımın. Arkadaşlar bu ne? Klas. Ronaldinho. Abi Rume. Hiç kaçmıyorsun bak boşlara. Rume bak hiç kaçmıyor boşlara. Roberto Carlos, Francesco Totti, Rodri, Wesley Sneijder, Rume. Çok iyisin sen. Bu bir. Rummenigge. Güzel. Arkadaşlar dedikleri kadar hızlı mı onu deneyeceğiz bakalım. Açamayacaksın ortayı. Açma istiyor plaseyi. Yemez onu. Uh. Yediğimiz goller saçma biraz. Sinir olmaya başladım arkadaşlar. Tamam. Dikleşelim şöyle. Hadi bakalım gel. Rume koş. Rodri. Direkt Rume ile oynar mıyız? Oynayamadık. Tamam Thuram. Şimdi Sneijder. Çok güzel pas. Abi bu kafaya yakışıyor mu bak? Bilerek atardım. Ronaldinho'ya attım ya da Rume'ye atayım diye. Kafa ne kanka? Bu kafa ne böyle ya? Şaka mı yapıyorsunuz abi siz? Ama arkadaşlar o zaman golü atalım şöyle. Tamam gol. Gol gol. Dedim ya. Ya arkadaşlar köşe vuruşlarını kaçırmıyorum. Rodri var, Gullit var. Gullit şu an yok da Rodri vardı yani. Sneijder de yüz açıyor, özel basım. Mükemmel açıyorlar. Dedim ya gol diye. Tamam şöyle bir Rume'yi açtım. Gol. Bu da gol. Rume koşarsa gol. Şaşırtmadı Rume. Koşmadı amınım. Koşma zaten.
Oha. Çok güzel attı arkadaşlar pası adam. Bu golü hak ettin bence sen. Yeme ata at golünü. Ye, yersen böyle. İlk yarı iki iki tamam. Şu an ikinci yarı çok görülen biri yok. Birazdan değişiriz. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi futbol videoları için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında yeni içeriklerinizi önermeyi unutmayın. Şu hesabı dene, işte şu oyuncuyu dener misin falan da yazabilirsiniz. Buluruz hesapları, sıkıntı yok. Bir de arkadaşlar forvetinizi kontrol edip yaptığınızda geriye hiç gelmez neredeyse. Ee, bu da yorulmamasına yarıyor. Çünkü oyuncu koşmuyor. Yani ileride bekliyor tabii, koşuyor da. Böyle bir oynayalım. Bunu yedik galiba. Hata yapmazsa yedik. Salak lan bu adam. Bu adama yenilmeyeyim ya. Üzülürüm bak. Çok hatalı oynuyor. Ben de hatalı oynuyorum da. Yapacak bir şey yok. Carlos al ondan. Carlos ne yapıyorsun oğlum? Geçmez o pas. Turan verme. Tamam aldım. Dur sakin. Bir burada Totti'ye. Totti çok güzel oynar. Ronaldinho. Oha oha hoca hoca bu ne? Aa. Şimdi mi değişiyoruz? Tamam değişelim lan, ben de değişeceğim. Rume kalsın. Şuraya bir Forlan koyayım. yüz şut gücü var eşşoğlu eşeğin. Mbappe yukarı bakıyor aslında ama Mbappe oynatabileceğim pozisyon yok şu an. Mbappe'yi de denemiyorum. Umurumda değil o yüzden Mbappe. O yüzden Cantona yapalım bir de. Buraya Beckenbauer akar. Sneijder biraz daha mı dursun? Buraya da Gattuso yapacağım. Buraya da Gullit yapacağım. Gullit arkadaşlar biliyorsunuz her yerde oynuyor anasını satayım. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Ee, şunları Beckenbauer'a vermeniz gerekiyor arkadaşlar böyle oyun değiştiğinde. Bunları veriyorum ki hep geride kalsın diye. Ofansif oynaması gereken de Gullit değil, Forlan artık. Şimdi bir de şey yapacağım arkadaşlar. Burada maçtaki roller. Ee, hücuma katılan Arroyo doksan vuruyor. Thuram iki. Gullit vursun bir de. Üçünün de kafası çok yüksek. Bu orta açtığımda ise direkt gol attım ya. Mesela Rodri ayarlıydı. Rodri'nin de seksen iki kafası mı ne var? Gördüğünüz gibi direkt attım mesela. Siz de bunu yapabilirsiniz. Güzel bir orta. Tamam, Beckenbauer'la bir oynayalım. Tamam, Gullit çok güzel. Forlan. Rume. Çok güzel pas. Cantona sık. Ben White araya girmese bu arada net gol pozisyonu falan ya da korneri alacaktım. Gol atacaktım. Zaten korneri aldım. Forlan açıyor. Olur. Tamam gol. Büyük ihtimalle gol. Abi Gullit niye bu kadar kötü vurdu? Gördüğünüz gibi Gullit, Gullit'in kafasına geldi yani. Çok rahat vurdu. Ben boş yapmadım. Adam çok kötü vurdu. Neyse ne diyeyim. Gattuso oyna şöyle. Gullit çok iğrenç ötesi vurdu lan. Güzel pas dediğim bir dakika yaşamıyor. Eric Cantona, Rume. Rume güzel pas atar mı? Atmaz. Çok güzel. Tamam Beckenbauer. Forlan. Rume. Rume. Rume geliyor. Şöyle bir Rume. Üst direk. Abi garanti oynasaydım gidip yanına plaseyi çaksaydım. Biraz Rume'yi deneyelim dedim. Çok güzel vurdu ama üst direği vurdu ya. Vereceğimiz maçı şey yapacağız. Abi Rume ne yaptın Rume? <laughs> Arkadaşlar atardım. Gidip kaleye plase vurmayı ben de biliyorum ama deneyeyim dedim. Gördüğünüz gibi güzel vurdu zaten. Adama laf atmam da. Bir işe yaramadı güzel vurması. Atması şarttı yani onu benim için. Onu kaçırdı bit bak. Şu an çok riske girdik. Rume koş. Rume telafi etmek için bir şansım var. Aşağıda bir isim var ama.
Sen onu oynamayacaksın. Sen Rumes'sin. Ağzını kırayım Rume. Aynen at kaleye ya. Bu kadar kork benden zaten. Anladı çünkü arkadaşlar birebir pozisyonu çok rahat atardım zaten. Toplu oynamada geçmişimdir bile belki arkadaşlar. kırk beş yani. Tamam arkadaşlar, ikinci maçımıza geçelim hemen serisinden.
Arkadaşlar videoyu birazcık bölüyorum. Sizlere hesap nokta com nokta tr'yi tanıtmak istiyorum. Ben de arkadaşlar tüm işlemlerimi Valorant, P U B G Mobile, eFootball gibi tüm işlemlerimi hesap nokta com nokta tr'den karşılıyorum. Siteyi sizlere şöylelikle tanıtayım. Kategorilerden P U B G Mobile, Valorant, Mobile Legends, eFootball, LoL ve daha birçok oyunun, platformun hizmetlerini arkadaşlar sitede bulabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya kısmından da gördüğünüz gibi sosyal medya hesaplarınız içinde işlemlerde bulunabilirsiniz. Onun dışında burada sadece satın al değil, satış da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendi ilan pazarınız oluyor. Oradan, e, kendi ürünlerinizi burada arkadaşlar güvenilir bir şekilde satabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar açıklama kısmına vermiş olduğum linkten siteye kayıt olursanız da hem bana destek olmuş olursunuz hem de çekilişler kısmında yakında benim de çekilişlerimiz olacak. Ee, sizin de katılmanızı isterim. Ayrıyetten de Tolunay Ören, Overdose, Valorant, S D A gibi birçok yayıncı da bu sitede bulunuyor arkadaşlar. Onların da çekilişleri bulunuyor. Bunlara da katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar isterseniz videomuza geçelim.
Oğlum aslında Rume'de yükselen şut var, tamam mı? Çok uzaktan zaten sıkamayız. O üç bin iki yüz otuz yedi ve ikinci klasman. Karşıda M S N var. Lavuk'ta M S N falan var. Korkuttu. Rume gene iyiyim. Abi Gattuso'yu kullanacağım bu sefer ya. Dimdik bakıyor. Tamam şöyle ayarlayalım Ronaldinho. Senin yerine Pirlo sen kalabilirsin, sıkıntı yok. Bakayım bir şu adamda M S N'den biri var. Neymar varmış. Oo, kimin kadro bu sefer sağlam işte arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İyi kadrosu. Bombacı villası falan var. Çocuğa iyi oynamamız lazım. Böyle defansif vereceğim. Gattuso arkadaşlar tek başına defansta zorlanacak. Ama yapacak bir şey yok. İyi bir bayağı defans özellikleri çok yüksek ya, bakın göstereyim şöyle. Yani hayvan gibi dost özellikleri var. Zaten buna stoper de basılıyordur büyük ihtimalle, evet basılıyor. Çünkü maçı çok beleş verdik. Rummenigge'yi yani bir golle denedik gibi ama son golü atar diye düşündüm arkadaşlar. Yükselen şutu var, yakın mesafede yükselen şut böyle yukarı gittiği için internetin iyidir inşallah. Direkt saldırıyla başlayacağım abi. Atarım sonra geri çekilirim. İmkansız. Carlos vermez. Böyle Peter Cech'le zıbandım. Gullit. Gullit indirir. Çok rahat ki. Pirlo. Bir daha Gullit. Çok güzel pas Sneijder. Oğlum onu indirseydim Rume'ye. İşte Rume'yi görürdük o zaman. Geçirmiyor, geçirmiyor. Güzel pas. Rume al onu. Çok iyisin Rume, koş. Rume koş, Rume'ye yetişemezler. Rume. İşte. Ah. Tamam Rume arkadaşlar çok kötü. Of koluma bak. Rume çok kötü abi. Rume. Rume ne yaptın Rume, yedin bizi. Allah kahretsin Rume, ne yaptın bize? Biz sana üç bin lira harcadık. Rume yakıştı mı hiç? Gullit. Rume telafi etmen gerekiyor. Onunu satayım ne koştu. Tamam ben bunu telafi sayarım. Tüm taraftarlarımıza gelsin. Adam çok iyi koştu. Zaten az önceki atakta da iyi koştu. Bir bitiricilik şaşırttı bizi arkadaşlar. Ama ne bileyim Rume gibi bir adam onu kaçırması normal değil arkadaşlar. Şöyle bir Gullit oynayalım.
Snyder sık lan dur. Rume. Ah. Tamam, beğendim. O pozisyonu bir aramızda görmedik ama ikinciye direkt telafi etti öbür atakta. Hadi bakalım Rume telafi et. Birinize atalım şöyle güzel bir pas. Gol büyük ihtimalle. Oğlum ara yolu Gullit'ten kafa topu alıyorlar. Şaka gibi oyun. Tamam, olur böyle şeyler arada. Abi illa şöyle mi atayım? Pirlo. Uf, çok iyi pas. Gol. Gol arkadaşlar bu. Çekersem gol. Gol. Snyder'e geldi kafa. Gele gele vurdu da. yüzde altmış toplu oynamamız var. Adamın bizim kaleye şutu yok. İyiyiz şu an. Kolektif gücü bakın önceki arkadaştan fazlaydı. Tamam. Pes biraz adı nedir? Şöyle uzaklaştırayım mikrofonu. Şöyle Rume koş bakayım. Gattuso. Ronaldinho. Tamam, bu gol. Ve var ya. O. Sana bir şey diyeyim mi? Çocuk çok iyi kaçtı. Mükemmel kaçtı ama bitiriciliğini beğenmedim. Bitiricilik basımı yapmak lazım buna. Yani arkadaşlar görüyorsunuz bakın asla kaçmasına laf atmıyorum hızına falan. Adam mükemmel kaçıyor. Her topu alıyor ama e çok kötü be koçum. Bitiremiyor ya ikidir. Icardi daha iyi bitiriyordu ya. Ben Icardi'yi de deneyeceğim arkadaşlar. Çıktım mı ya? Ha tamam geldi. Yeni var ya. Oğlum ne oluyor? Ben bunu saymam bu golü yersin. Tamam düzel artık. Düzel artık. Golü yemek istemiyorum. O vururken gelsin oyun zaten. Tamam düzeldi. Gullit vur. Romeo indir. Çok iyi. Ama Romeo nereye indiriyorsun? Aha. Bak görüyorsunuz mu? Koşması bu. Yani eğer orada alabilseydim. Aha. Gol bu da. Güzel. Çok güzel kaçıyor bakın. Mükemmel kaçıyor. Sadece bitiricilik biraz zayıf kalıyor ama beğendim şu an. iki etti. Maç bir hat-trick yapar mı Rume? İstesem takım defans çekip oyunu alırım ama öyle bir çirkeflik yapmayacağım arkadaşlar. Video çekiyoruz insan gibi. Rume'yi deniyoruz. Onlar yapardı büyük ihtimalle ama ben yapmam. Rume hadi gel. Bu sefer atacaksın uzaktan. Atamıyor. Kafayı yiyeceğim Rume. Ana bu Rume oyunu öğretenin. Telefonda da yer bitiyor anasını satayım. Her videodan video sileceğiz arkadaşlar. Bizim de yoksulluk seviyesi ya. Las indir şunu. Nereye indiriyorsun kardeşim? Aynen Martinez yaşanmıştır. Yaşanmıştır. Oğlum bu arada bir şey diyeyim mi size? Bu adamı dediğim gibi arkadaşlar şu an oynadıktan sonra söyleyeyim. Eğer etonuz falan var yoksa yani kesin olarak alabilirsiniz ama etonuz varsa bence çok gerek yok gibi ya. Hani böyle diyorlar da gol mü lan? Karşı Rummenigge'den yiyorduk. Yani koşmasıdır, şeyidir. Yanında bir bitirici santraforunuz yoksa kötü olabilir belki. Size patlayabilir ama iyi bir bitiriciniz varsa yanında çift santrafor oynarsınız. Benim düzenime ters kalıyor. Ben Inzaghi ile kolektif gücü oynuyorum. Ondan birazcık şey oluyor ama onun dışında güzel bayağı. Birazdan oyuncuları değişelim biraz. Güzel top. İmkansız o. Aha! Çok güzel kafa vurdu.
Ulan ben tek santrafor oynadığım için beni arkadaşlar Eto gibi bitiriciliği değil lazım. Bu adam doksan dört mi neydi zaten bitiriciliği? Hani bitiricilik dışında gayet okey. Ama çift santrafor oynamam gerekiyor. Yoksa bakın bununla kaçırırsa artık. Yok tamam. Güzel hat-trick'ini yaptı. Yani dediğim gibi bunları kaçırmaz da böyle net pozisyonlar kaçırır. Bu adamda bir de şey yok mu ya? Ben mi yanlış biliyorum? Şöyle değişelim son dakika. Bu adamda yanına başka bitiriş yok mu ya? Ben mi yanlış biliyorum arkadaşlar? Var abi. Çıkma ya. Çıkma ya. Bir dakika kalmış şurada. Çıkacak galiba. Neyse önce tamam çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adamın eline verdik. Neyse arkadaşlar. Bence gayet güzel rummenigge. Ben beğendim. Çok kötü değil. Sadece bitiriciliği birazcık şey ama onun dışında hat-trick yaptı zaten adam. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.